Neden doğanın gücünü hak etmedik hala? Bakın canlar, doğayı duymamız, anlamamız gerek. Biz dünyayı dinliyoruz da doğayı dinleyen kim var? Doğayı dinleyebiliyor muyuz? Doğayı seyredin ama dinleyin de. Size neler anlatır doğa? Size kendini anlatır. Size hakiki kelam olur, ilim olur, dillenir ve der ki ben sevgiyim. Ben sevgiyim der. Ben senin için herkese ilim kapitalini kodlayacağım. Ama seninle de olmalıyım der. Peki canlar, ilmin kaydı nerede kodlanıyor? Bunu bilen var mı? İnsanda kodlanıyor. İlmin kaydı insanda kodlanıyor. Yani insan kendini dinlerken kendi yoğunluğuyla mutlak kulluğu kodlar ve sahaya iner ve her anı dinler. Her anı dinlemesi demek doğayı da dinlemesi demektir. Doğayı dinleyenler maya tutsun diye tohum olurlar ve düzen kurarlar. Bakınız, dünyada hologram toprağından daha öte bir toprak kodlara indi. Ayrı gayrı bitti. Çamur yoğrulma diye bir şey yok artık. Artık insan kendini hak etmiş, kelam olmuş, şavka varmış. Peki doğayı kodlayabiliyor mu? Kodluyor. Nasıl kodluyor doğayı? Sığlığı açarak kodluyor. Yani diyor ki ben sevgiyim. Ben sevgiyim. Ben sevgiyim. Ben dinden öteyim. Ben ilimim. Ben mukaddimenin levhi kapısında kodlanmış o şavkım. Ve daha da önemlisi, ben maya olarak planete indim. Planeti mayalıyorum ben. Bugünden itibaren herkes maya olduğunu anlayacak. Hepimiz cem olup kelamla kayda gireceğiz ve dünya planeti kim, nerede, ne şekilde isra oldu, niye oldu, neden kelama kayıt yaptı, bunları anlayacak. Canlarım, biz şunu bilelim. Herkes hak ettiğini bilir. Ama hak olduğunda kelam olur, insan ilmini dinler ve kendini bilir. Bunu anlamamız kolay mı? Kolay. Neden bugüne kadar anlamamış insan kendini ve kendi yaşamını? Çünkü seviyesi iyi değildi. Yoğunluğunda kutsal şavk yoktu.
O hakkı olanı hakiki kelamla dinlememişti. İşi kolay değildi. Arzın gücünü anlamamıştı. Arşı kodlayamıyordu. Mukaddimenin ilmini anlamıyordu. Asla ama asla dinlemiyordu. Artık sura üfürüyor. İnsan sura üfürüyor. Neden, nasıl, niçin diye sormuyor. İnsan ilmini dinliyor, dinliyor ve açıkça tohuma kodlanıyor. İnsan miraç kaydı oluyor. Bugüne kadar öz görevini kodlar halinde kayda indiren, tekliği kodlayan birlik bugünkü bu birlikti. Arza arş olup inen bu birlik bütüne hizmetçiydi. Arza arş olup inen, tekliği kodlayan ve yoğunluğu kayıtlayan insan açıyı daraltarak kil, kum olanlara da inebilecekti ve oldu. Şimdiden sonra seviye yükselecek. İnsan turkuaz kaydı olacak, daha güçlü olacak ve kantara koymayacak, kimseyi tartmayacak ve dince değil insanca kodlama yapacak. Baştan beri planeti ilimle dinleyenlere de sözümüz şudur. Öksüz kalmadığınızı bilin. Biz hep sizinleyiz. Kin, nefret duygusunu aşanlara insanlık ilmiyle hep seslendik. Onlar bizi dinledi, dilledi ama bizden hak ettiklerini, okuduklarını anlamadılar. Sadece düşündüklerini, hak ettiklerini sandılar. Ama biz onlara hep seslendik. Bunu anlayın. Çoğunuz ben de bunu istiyordum dediniz bu sesi hak ettiğiniz an, ama sesin size hakiki kelamla dinletildiğini duyumsayamamışsanız onlar ve siz değil, bir tek siz vardınız orada, o çağda. Artık çağ başka bir çağ ve biz size kalem olmaya değil, hak kapıyı kodlattırmaya da değil, kendinizi hak ettirmeye indik. Meşaleyi yaktık ve siz olduk. Özün sözü şu: çam kapı, çam kayıt, ama o çamın ilmi var, bilin. Size çamdan söz ettim. Nedir çam? İşiniz var mı bilmem ama size çamı açık dinleteceğim ve bunu yazarak vermek istiyorum.